Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kuşlarımızı tanıtacağız. Kuşlarımızı dışarıya çıkaracağız. Hava biraz rüzgarlı ama uçurmaya çalışacağım. Bakalım uçarlar mı bilmiyorum. Biraz geç saatlerdeyiz. Hani sabah erken saatlerde değiliz. Elimde gördüğünüz İstanbul'u biliyorsunuz zaten. Kaçağımız bu perşembe günü. Bunu sizlere hediye ediyorum takipçilerime. İnşallah hak eden kazanır. İnşallah beni bayağıdır takip eden kazanır inşallah diyorum. Yeni takipçilerimiz de tabii ki de takip etmeye devam etsinler. Onlara da çıkabilir. Çıkabilir yani herkes eşit yani gözümde şu an. Hani bir ayrımcılık yok kesinlikle. Bir de bir şeyden bahsedeyim. Hani dün şuraya bir kaçak inmişti. Onu indirdim. O bayağı ama uğraştım arkadaşlar indirmek için. Kuşun tek kanadı bantlıymış. Ve kuş kelebekmiş. Ben onu size Mardin dedim. Uzaktan Mardin gibi duruyordu. Bildiğiniz Arap kelebekmiş. Ve şu ileride gördüğünüz kelebekçi abinin kuşuymuş. Ve iade ettik onu sahibine. Geldi, kendisi geldi. Hani ben bunu yeni aldım dedi. Tarif etti. Ayağında da plaka varmış kuşun. Plakada isim yazmıyor. Sadece numara vardı. Numarayı söyledi. Ben de kuşunu geri verdim. Arkadaşlar bu kuşu kazanmak isteyenler için tekrardan söyleyelim. Çekilişimiz var arkadaşlar. Bu İstanbul Bangosunu sizlere hediye edeceğim. Bunu kazanmak istiyorsanız eğer benim Instagram şahsi hesabımı aşağıdaki linklere vereceğim. Oradan takip ediyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu kadar basit. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bunu da yerine koyalım. Fazla rahatsız etmeden arkadaşlar. Şöyle. Çok neşeli bir kuş bakın şimdi. Burası kaçaklarımızın kümesi biliyorsunuz. Çok neşeli bir kuş. Bakın şimdi girsin. Hemen ötüyor bakın. Çok neşeli, çok kıpır kıpır bir kuş. Yerine duramayan bir kuş. Çok da sağlıklı. İnşallah hak eden kazanır. Yerine koyalım bunu. Diğerlerimizi biliyorsunuz zaten. Bunları da ileriki günlerde hediye edeceğiz. İleriki haftalarda hediye edeceğiz. Perşembe günü her perşembe çekilişimiz var. İnşallah bu şekilde sistemi oturttuk. İnşallah bu şekilde devam ederiz diyelim. Ve sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Beni takip edenler bilir. Bu benim ikinci basım yavrum. Bakın şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. Şu iki şeyin arasında kaldı yavru. Yeni yeni uçmaya başladı. Bakın cik cik diye bağırıyor zaten. Yalnız bir gündür dışarıda bu hayvan. Bu hayvanı bir türlü içeriye sokamadım ben. Ne yem attım yere, neler yaptım hiç indiremedim. Karnı da çok aç. Şimdi deneyeceğiz bunu indirmek için. Şöyle. Ben bunların önünden çekileyim. Bir de çok kötü bir şey oldu. Yine birkaç durumdan bahsedeyim sizlere. Nedir bu kötü durum? Hemen bahsediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz mavi kanatların iki yavrusu da çıktı. İki yavrusu da çıkmıştı. Ben bir tane yavruyu kendim çıkarttım elimle. Çıkamıyordu, kendim çıkarttım. Çıkarttım ve o yavruya benim bunlar bakmadılar. Hatta yavruyu dışladılar. 3 gün boyunca bakmadılar, sabrettim. Hayvan diğeri kocaman oldu altındaki, bakın altındakini görüyorsunuz. Kocaman oldu, diğeri çok küçük kaldı. Ben de hemen ne yaptım? Hemen şuradaki iki tane yumurtası olan görüyorsunuz çam kuba kanatlar var. Onların altına koydum. Onlarınki de çıkmaya yakındı. Onlarınki de çıktı diye tahmin ediyorum. Bakın hatta yumurta var şurada bakın. Görüyorsunuz bakın şurada. Çıkmış onlarınki de. Bakalım 3 yavruya bakabilecek mi? İnşallah bakar. İnşallah bakar. Yani bunlar çok sağlam bakıcım benim. Bakalım bakacaklar mı? Hep birlikte göreceğiz. İstanbul'ların da altında yumurtası var bakın görüyorsunuz. İstanbul'larımızı da yumurtladı.
Yani makine gibiyiz şu an. <laughs> Vallahi vızır vızır. Kuşlarımız çoğalıyor. Yani baktı. Bunun altından gelen yavruya baktı. Direkt koyduğum gibi baktı. Yani iyi ki de baktı, yoksa hayvan ölecekti. Üçüncü, baktım böyle kendini zaten salmaya başlamıştı yavru. İyice hani <laughs> ölüme doğru gidiyordu. Ben de o yüzden aldım. Bunun altına sürdüm. Sürdüğüm gibi hani hiç beklemedi bile. Hemen kusmaya başladı. Vallahi helal olsun. Yani bu takımı ben çok seviyorum ya. Bunlar harika takım yani bunlar. Yani çok hızlı büyütüyorlar. Çifter çifter büyütüyorlar. Ve çok hızlı büyütüyorlar. Ve şimdi 3 yavruyu deniyorum. Zor yani. 2 avızdır. 2 yavru 2 yavru gidiyor. Bu sefer 3 yavruya bakalım bakabilecek mi? Valla bu niye öyle bir şey yaptı hiç bilmiyorum. Yavruyu dışlamışlar. Yuvadan atmışlar. Yere tekrardan koyuyorum. Yine bakmıyorlar yani yavruya bir türlü. Niye yaptılar bilmiyorum bunu. İnşallah üçünü birden büyütebilir. Anne baba. Yani zaten şöyle biraz tüylenmeye başlasın hayvanlar. Ben kendim zaten takviye yaparım. Onda hiç sıkıntı olmaz. Bir de şöyle bir şeye bakalım. Bizim beyazların da yavruları var. Bakın. Yani şu an zaten yavru alamayacağım kuş yok buradan. Bir postalardan alamadım. Neden derseniz o da yerim olmadığı için. Yani şu an buraya bir şey yapmam lazım biliyorsunuz. Şuraya şöyle bir tane daha. İkişer ikişer limon kasası koymam gerekiyor. Durum bu şekil. Bakın zaten limon postaları da çok kızgın yani. Bayağı kızgınlar. Şöyle ben şeyleri göstereyim sizlere. Bakın şurada yavrularımızı görüyorsunuz. Beyazların yavruları bunlar. Maşallah demeyi unutmayın. Yavrular harika büyüyor. İnşallah da güzel güzel hastalıksız, sağlıklı bir şekilde büyürler. Bakın şuradan görüyor musunuz? Şöyle yumurta bak çatlamış. Orada da yavrusu var. Şu an altında 3 yavru var arkadaşlar bu hayvanın. 3 tane yavruya bakalım. Nasıl bakacak? Nasıl yol izleyecek? Ben de merak ediyorum açıkçası. Ya şöyle zaten tüylendirsin yeter bana. Hani şu kursak sütü dediğimiz olayı yapsın. Ben başka bir şey istemiyorum. Kursak sütünü sadece versin hayvanlara. Üçüne birden bir hafta boyunca bakabilirse ben zaten gereken takviyeyi her türlü yapacağım. Ve bu sayede de zaten kuşu büyütmüş oluruz. Ya kursak sütünün taklidini ben şimdi yapamıyorum. Ya aslında yaparım. Ama tam besleyici olmaz ve ilk zamanlar yani en azından bir 4 gün 5 gün falan annenin bir kursak sütü vermesi gerekiyor kuşlara, yavrulara. Yoksa dediğim gibi çok sıkıntı yaşıyoruz büyütme açısından. Ya kendimiz mesela bebelak mamaları var. Onlardan sulandırıp bir şekilde enjekte edebiliyoruz yavruya, yani yeni doğan yavruya, ama sağlıklı olmuyor. Yani büyütse bile yavruyu bağışıklığı çok zayıf oluyor arkadaşlar. Yani ileride hemen hastalanıyor, çok çabuk hastalanıyor ve ölüyor. Yani bu yüzden çok önemli yani. Şu yavruyu da dışarı çıktığı için içeri sokamıyorum bir gündür. Yani 24 saati geçti arkadaşlar bu hayvanın dışarıda oluşu. Ne su, yani suyu Allah'tan şuraya koydum. Leğenden içiyor mu bilmiyorum. İçiyordur muhtemelen. Ama yemedi yani. Hiç yem yediremedim. Dışarıya falan hep attım, yemedi. Şimdi kuşları dışarıya çıkaracağız ya. Onları görüp iner yere.
İnşallah. Hop bakın burada. Çıksın bunlar. İnecek inşallah. İnşallah inecek. Yeni uçmayı öğrendi ya bu da bir de. Yeni uçmayı öğrendiği için de kendine güvenemiyor. Hani yere inmek için falan. Kendine güvenemiyor. Sıkıntılar yaşıyor. Limon postalarımız yumurtlamışlar ama yere yumurtlamışlar maalesef. Bu da kötü bir şey, kötü olmuş. Yani aslında yerim var. Yerim var ama şöyle yerim var. Bakın. Şurası boş mesela, görüyorsunuz şu mavi kanatların üstü boş. Ama oraya işte mavi kanatlar izin vermiyorlar başka kuşların şey yatmasına. Çünkü altlı üstlü kullanıyorlar orayı. Bir ağız burada yavru büyütüp bir ağız burada yavru büyütüyorlar. Yani bu şekil gidiyorlar sürekli. Böyle. Bu hayvan 3 yavruyu birden büyütürse vallahi helal olsun bu yavruya. Yani bu hayvana. Yani bakacağız. Baba zaten çok yavrulara düşkün. Baba muhteşem bir baba var. Anne zaten öyle. Keza. Çok iyiler yani. Ben bu takım gibi bir takım görmedim yani. Bayağı sağlamlar. İlla ki sizin vardır böyle kuşlarınız ama benim olmadı hiç böyle. Hani ben bayağı sağlam damar kuşlar da besledim posta olarak. Ama çok fazla beslemedim açıkçası. Hani şöyle 3-4 yavru alacak kadar beslemedim. Bu açıdan bunlar valla <laughs> bayağı dolu dolu hayvanlar. Bakın kuşlarımız bu şekilde dışarı çıktılar. Şu benim kendi yavrum. Şurada gördüğünüz mavi kanat. Maşallah demeyi unutmayın. Bakın zıpkın gibi kuş oldu. Dimdik. Yani maşallah. Çok güzel kuşlarım oldu. Yavrular harika gidiyor. İnşallah onları da uçuracağız diğer yavrularımız gibi. Bir tanesini az da atmacaya kaptırıyorduk biliyorsunuz. Bilmeyenler izlesinler. Benim kanalıma girip atmaca vurma videosu var. Göğsü kan içindeydi falan hayvanın. Gösteriyorum sizlere. Tanıtıyorum. İşte onu da kurtardık zaten. Allah'a şükür. Onu da atmacadan kurtardık. Genel olarak bu şekil. Bakın hemen ne kadar bakın hassas yani. Üstüne basmamaya çalışıyor yavrularının falan. Çok güzel bir bakıcı. Yani tek geçerim. Ben böyle bir hani postalarda bile böyle dikkatli, detaylı bir bakımı özen görmedim. Bakın şu an hatta kusuyor yavruya. Yeni çıkmış tahminen. Bu üçüncü yumurta yeni çıkmış. Ona şu an kusuyor. Çünkü tüyleri daha tamamen kurumamış. Gördüm yavruyu, yani çıkan yavruyu şu an. İlk mamayı veriyor şu an anne. Birazdan da baba geçer. Baba verir. Bu şekilde üçü de kursakları dolu olur. Birazdan zaten kontrol edeceğim video sonrasında. Bunu kontrol edeceğim. Bakacağım bakalım ne durumda. Hani yavruların kursak dolu mu? Bakacağım. Birazdan zaten kalkar anne. Karnı açtır. Önüne yem koyacağım. Bu şekil. Şimdilik rahatsız etmeyeyim. Gideyim.
Anne de rahat rahat bak beslesin diyelim ve şurada kaçaklara geçelim. Biraz kaçakları inceleyelim. Bakın tellere çıkmış, tellere bunu. Bunları ben açayım ya. Bunlar da biraz dışarı çıksınlar. Bunlar da havalansınlar. Bunların da hakkı var. Bunları vallahi siz istiyorsunuz diye ben bunları salmıyorum arkadaşlar. Bir de kaçarlarsa falan size söz verdim. Bunların sözünü verdim. O yüzden çok fazla salmak istemiyorum bunları. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar benim kanalıma abone oluyorlar ve benim Instagram şahsi hesabımı aşağıdaki açıklamalar kısmında linki verdim. Ya da oradan ulaşamayan arkadaşlar için de yoruma da link vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.